Şeytandan Allah'a sığınırım. Hiç şüphesiz biz her şeyi kader ile yarattık. Kamer Suresi kırk dokuz. Allah'ın her şeyi bir kader ile yaratması en büyük nimetlerden biridir. Kader insanlar için çok büyük bir konfor, büyük bir rahatlıktır. Kadere iman eden hayatındaki her şeyi, hayatı boyunca karşılaştığı ve karşılaşacağı her olayı Allah'ın kaderinde yarattığını bilen bir insan, hayatı boyunca bunun rahatlığını, güvenini ve iç huzurunu yaşar. Kadere inanan insan rahattır. Çünkü yarınının endişesi, endişesine kapılmaz. Yarın ne olacağını düşünüp endişe ve sıkıntılar içine girmez. Yarını Allah'ın kendisi için mutlaka en hayırlı şekilde yaratacağını bilir. Kadere inanan insan geçmişte yaptığı hatalardan dolayı da mutsuz olmaz. Çünkü geçmişinde o hataları Allah'ın kendisi için yarattığı kader içinde yaptığını bilir. Bunun hayır ve hikmetlerini düşünür, pişmanlık duyup tevbe eder. Aynı hataları tekrarlamamaya gayret eder. Kaderde Allah'ın hatayı da insanın vazgeçmesi, tevbe etmesi için birçok hikmet ve güzellikle yarattığının farkında olur. Kadere inanan insan, ölüm anının da kaderinde olduğunu, Allah'ın dilediği vakitte, yerde ve dilediği şekilde canını alacağını bilir. Allah'ın canını almak için takdir ettiği zaman geldiğinde hiç kimsenin ve hiçbir şeyin kendisini koruyamayacağını bilir. Bunun için tevekküllüdür. Allah'a inanıp güvendiği için ahirette sonsuz güzel bir yaşam ümidindedir. Allah'ın rızasına uyarak ve kadere iman ederek yaşamış olmanın vicdan rahatlığı içindedir. Kadere inanan insanın içi huzurludur çünkü asla haksızlığa uğrayacağından korkmaz. Allah'a güvenir, Allah'ın her şeyi bildiğini, Allah'ın sonsuz adalet sahibi olduğunu bilir. Karşılaştığı her olayın, Allah'ın karşısına çıkardığı her tepkinin, Allah'ın duyurduğu her sözün kaderinde olduğunu bilir. Kendi verdiği cevabı, söylediği her sözü Allah dilediği için söylediğini bilir. Bütün bunların farkında olan, her şeyi kaderinde Allah'ın yarattığı mükemmellik içinde yaşadığını bilen insan huzurlu, tevekküllü ve mutlu olur. Bir ayette şöyle buyruluyor: Şeytandan Allah'a sığınırım. Yeryüzünde olan ve sizin nefislerinizde meydana gelen herhangi bir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta yazılı olmasın. Şüphesiz bu Allah'a göre pek kolaydır. Hadid Suresi yirmi iki.